Yürüyüşümüze buradan başlayacağız. Susamtepe ile Şapdağ arasındaki yerden çıkarak oradan vadiye ineceğiz. Ağdağ eteklerinden, Ağdağ'ına yukarıda vurmadan tekrar iki tane vadi yapıp yukarı Okçular Köyü'nde yürüyüşümüzü bitireceğiz. Hava yüzde on yağışlı gözüküyor. Umarım tam kıyısındayız. Atar atmayabilir de. Umarım yağmurluklarınız vardır. Yaklaşık on yedi kilometrelik bir parkurumuz var. Önce olarak beni geçmeyin. Artçı olarak Esat Damar Başkanımızı da geçmeyin. Şey gerisinde kalmayın. Yürüyüş kurallarına uyalım. Belli aralıklarla zaten ben mola vereceğim. İhtiyaç durumunda tekrar bana lütfen bildiriniz. Hepinize keyifli yürüyüşler diliyorum.
İnsanlar dinler olan çok yiyorlar ya.
İki teker bir çiftten selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, yine doğadayız. Hava bayağı soğuk. Bugün maksimum dokuz dereceyi bulacak. Fakat Poyraz sert esiyor. Bu da sıcaklığı bayağı bir düşürüyor. Yolun ilk kilometreleri yola yokuşla başladık. Gün içinde bizi bayağı keyifli inişler çıkışlar bekliyor. Biz başladık. Hadi siz de buyurun.
İyi yürüyüşler.
Günaydın.
Merhabalar. Serin bir sabahtan günaydın. Bana göre serin değil, gerçekten soğuk. <laughs> Ama Fuat'ın standardına göre serin. Ee, ıslak yine zemin. Ama e, e, geçen haftakinden daha yumuşak bir zemin var. Bakalım neler yaşayacağız.
Oynuyor, dikkatli bakın.
Evet, geldik e, kaymaklı, e, çilekli bölüme. Şurada bir tatlı bir eğim var.
Bundan daha dikine.
Bunu çıkacağız.
Karlı ve göremiyoruz.
Görüyor musunuz tatlı eğimi?
Ayıp olmasın.
İşte şurası. Yoruldum.
Şadıman'ın gösterdiği yokuşun son metreleri.
Aa, ne bu be? Her şey takılıyor. Evet.
Bir küçük daha var. Bu üçüncü başladığımızdan beri. Arkadaşlar metrelerce tırmanıştan sonra üç fasılalı yukarıdayız. <laughs> Daha devam edeceğiz ama. Takip edin.
Merhaba. Ben el yapımı baklava severim.
Isırma yok onda.
Bu arkadaş yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar altıncı kilometredeyiz. Bir inişe geçtik. Bayağı sert bir çıkıştan sonra. Ve Poyraz çok sert.
Vallahi kamera burayı kaydedebiliyor mu rüzgar sesinden bilmiyorum ama hani rüzgarı iliklerimizde hissediyoruz.
Yo ya sanmıyorum ama. Avuç içi de gözüküyor. Aslında ilk ben gördüm ama kimseyi çaktırmadım.
Evet. Bak şurada üç tane par var. Yalancı.
Evet, kocaman buralarda bir yürümüş.
Evet.
Evet, birazdan vadiye iniyoruz. Harika bir vadi. Orada muhtemelen yemek molası vereceğiz. Harika bir rota.
E benimkisi de her şeyi söylüyor.
Yatıyor.
Düz olsun, iniş olsun.
Şeyde Rusya'da hani buzu kestiler, içine atladı kadın.
Bu havada yangın çıkmaz.
Çıkamadı maalesef. Açıl. Arkadaşlar çok tohumlu. En tohumlusundan.
Hmm.
Çok güzel.
Karlar eriyince zemin iyice yumuşamış, altındaki taşlar da ortaya çıkmış. Eğim de fazla olunca inmek bayağı zorlaşıyor.
Elime dikkat ediyorum. Yoksa ben buradan böyle kaptırıp giderdim ama.
He?
Burası iyi.
İşte yapabiliriz.
Şu az yukarıda bir yemek yiyebiliriz. Az yukarı.
Bak çok güvenme oraya. Uzun durma, hemen zıpla. Heh.
Şu üst düz yer var ya, tam yeri.
Var mı?
Oraya fazla yürüme.
Nasıl abi?
Güvenme, hemen geçeceksin, duracaksın.
Şimdi bak şurada gördüm ama.
Dokunma yere. Bas bas bas.
Bilmiyorum ki. Olmaz. Bak şurası tam düz duruyor.
Tamam.
Ateş de yaparız.
Yemek molası. Hani böyle bir sadece bir
Oradan oraya kadar.
Arkadaşlar yokuşların sonunda artık böyle bir e, biliyorsunuz düzlüğe çıktık ama bu düzlükte ağıllar var. Yemyeşil ve e, açıklık olduğu için gökyüzünü görebiliyoruz. Bu değişik bir şey oldu. Bundan sonra herhalde biraz daha rahat bir e, şeyde ilerleyeceğiz, hafifte ilerleyeceğiz. Bakalım.
Şu şeyden, ağacın oradan döndürecek.
Evet evet o Versace'de mi?
Yavru var burada.
Ay ben göbek olduğunu
Yorulanları böyle ağaçlara dayayarak dinlendiriyoruz.
E, soğuk bir yürüyüş oldu. Çok çamurlu değildi. Gökyüzünü göremediğimiz bazı yerlerden geçtik. Ama e, şöyle söyleyeyim, tırmanışı bol bir e, maceraydı. İzlediniz, gördünüz. Tekrar yapar mıyız? Yaparız. Biz her pazar yapıyoruz zaten. <laughs> O yüzden ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz, nokta koymuyoruz. Haftaya görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
Evet, evet oğluma. Aferin benim oğluşum.
Arkadaşın gitti mi senin?